Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni nesil bir üçgende açı sorusu çözeceğiz. Hem de dinamik geometri yöntemleriyle bunu size çok net bir şekilde anlatmış olacağız. Dinamik geometrinin hareketli halleri olduğunu söylüyoruz. Dinamik geometride bu şekilde sizlere tanıtmış olacağız. Sorumuz şu. ABC üçgeni B köşesi etrafında ok yönünde döndürüldüğünde C köşesi C üstüne geliyor. Bakın verilenleri görüyorsunuz. Bu verilenlere göre şuradaki tepe açısının kaç derece olduğu sorulmuş. Şimdi bunu dinamik geometri yöntemleriyle aşağıda göstermiş olalım. Bir üçgen var. Buradaki A1 köşesi etrafında döndürülmüş. Önce şunu görelim. Normalde başlangıçta üçgen buradaydı. Ne yapıyoruz? Bakın pozitif yönde döndürüyoruz. Saat yönünün tersi. Nereye geliyor? Bu kenar üzerine geliyor. Bu durumda ne olmuş oluyor? Bu üçgen A1 köşesi etrafında, tabii yukarıdaki şekilde B köşesi, A1 köşesi etrafında ne yapmış oluyoruz? Döndürmüş oluyoruz. Biz farklı döndürmelerde yapacak olursak mesela döndürmeyi normalde bu şekilde anlatan hiçbir hoca yoktur. Görsel olarak gösteren hiçbir hoca yoktur. Bakın A1 köşesi etrafında döndürüyoruz. Mesela şu B1'i A1D'nin üzerine getirdiğimiz zaman ne kadar dönmüş oluyor? Buradaki A1 açısı kadar dönmüş oluyor. Şöyle olsa 90 derece dönmüş oluyor. Şöyle olsa 180 derece dönmüş oluyor. Böyle olsa 270 derece dönmüş oluyor. Bu şekilde olunca da toplamda 360 derece dönüyor. Fakat bizim burada ne istiyoruz? Alfa kadar döndürüyoruz. Bir miktar döndürüyoruz ve bu B köşesi nereye geliyor? Şuradaki bakın doğrunun üzerine geliyor. Şu açının 40 olduğu verilmiş bize. Buradaki açının 35 derece olduğu verilmiş. B'den B1'e getirdiğimiz zaman buradaki uzunluklar değişir mi? Tabii ki değişmez. O zaman ne olacak? Bakın bunlar eşit olacak. Peki bize sorulan neresi? Şurada gördüğünüz alfa açısı. Bu üçgen buradan buraya geldiğinde ikizkenar üçgen olduğuna göre taban açısı eşit olacak mı? Olacak. Mesela şu açıyla şu açının eşit olduğunu söyleyeceğiz. Peki başlangıçta şu B açısını biz yukarı taşıdığımızdan dolayı şuradaki B1 açısı da ne olacak? Yine aynı şekilde olacak. Bakın burasının tamamı kaç derece olmuş oldu? 180'dir. Çünkü burası doğrusal. 40'ı burada. O zaman ne yapıyorum? 180'den 40'ı çıkartıyorum. 140 kalıyor. O zaman buradaki açılara kaçar derece kalacaktır? 70'er derece kalacaktır. Bu 70 ise bu da 70 olacak. Peki 70 70 kaç yaptı? 140 yaptı. Tepe açısına kaç kalacak? 40 kalacak arkadaşlar. Şimdi bakın bu alfa nereden geldi? Tabii ki şuradaki tepe açısından geldi. Bu durumda buradaki açı 70 derece. Diğer açı kaç derece oldu? 75 derece oldu. O zaman ne yapacağız? Tepe açısını bulacağız. 70 75'te kaç yapar? 145 yapar. O zaman 180'den 145 çıkartırsak tepe açısına kaç kalacak? 35 kalacak. Peki bu 35 ise alfa kaç olacak? 35 olacak. Yukarıdaki sorunun çözümünü dinamik geometri programı kullanarak görsel olarak gösterdim. Bunları arkadaşlar genelde kafalarını hayal edemiyorlar. Bakın size animasyonları göstermiş oluyoruz. İşte dinamik geometri budur diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.